Herkese tekrardan selamlar. Bugün Red Dead Redemption ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir önceki bölümde ev falan soyuyorduk. Adamın uzaktan akrabasını soymuştuk. Bir map'e bakacağım. Yine bir tane görev belirleyelim gözümüzde. Ona göre hareket ederiz. Ee, şu nasıldır acaba? Aa, Mary ile bir buluşacaktık. Doğru. Bir, bir bizle buluşmak istemişti. Aslında yatsak şu an daha mı mantıklı olur ya? Bir gündüz gözüyle falan gideriz. Ne diyorsunuz? Ya,
Careful with that horse, Arthur.
yatalım bari bir de. Hemen
You ever get there in the army?
ee, bir uyuyalım. O sonra e, sabah iyidir.
For one minute that you...
Sabah kalkalım.
And you'd be right.
Önümüzü bir adam akıllı göre göre gideriz sonra.
I made it as far as
Bu arada videoları beğenirseniz beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Ki bu kanalı daha da destekleyecektir. Hatta bölümlerde neler yapmak istediğinizi, neler görmek istediğinizi falan da yazabilirsiniz yorumlara. İlla ki vardır benim bilmediğim ya da dikkatimi çekmeyen şeyler ya da yapmam gereken şeyler ki yani dolu. Oyuna da yeni başladık. Yavaştan yola çıkalım. Bölümlerin uzunluğu iyi mi falan onları da, onları da yazabilirsiniz. Ya oyun çok detaylı. Hani bir sürü şey vardır illa. Bu efsanevi hayvanlar falan da vardı. Bir ayı avlamıştık.
Look at what we snagged! Dutchy's dog's body! I told you he'd show! All right, boys, let's introduce ourselves.
Ulan başladık yine ya. Dur kaç bir iki dakika dur.
Easy.
Bekle.
It's all Driscoll, you got
Aha dur lan, ne oldu? At mı öldü lan? At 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 bayıldı herhalde bizim. Ben öleceğim gibi şu an ya. Bizim
Enjoy your last moments, you son of a bitch!
Ulan durduk yere, yemin ederim. <laughs> Durduk yere iş aldık başımıza. Ne oldu lan orada öyle?
Bir yere saklanabilseydim ağaç falan da yoktu etrafta adam akıllı ya. Bizim ata ne oldu? Şu an ölü mü hala? dokuz dolarımız gitti. At ne durumda? Ha, yaşıyor şu an. Oğlum korktum lan öldün diye, gel buraya.
Yep.
O şerefsizlerden intikam alırız yine de.
Yeah.
Şimdilik sıkıntı yok. Bir kendi halimizde takılalım. Çünkü ne canımız var adam akıllı ne bir şeyimiz var. Ha şey mi acaba? Ee, başımızdaki on beş dolarlık ödülden dolayı mı böyle oldu acaba? Bilmiyorum. Olabilir. İçinde fazla da koşamıyoruz ama. Buradan şöyle. Heh, tamamdır. Atın canını birazcık artırabilir miyiz acaba? Nasıl? Yollarını bilmiyorum atın canını artırmanın. Beslesek artar mı acaba? Yoksa... Dur bakalım. Ee, bir yemek verelim sana. Bir de bir fırçalayalım. Oha lan ne toz çıktı attan. Tamam. Sevdik mi tam severiz.
Yes?
Oh, I'm sorry, I didn't mean to disturb you, ma'am. Is Missus Linton in?
I'll go see.
Missus Linton, a caller for you.
Tabii o zamanlarda herhalde kimsenin yaşama garantisi yok.
Hello, Arthur.
Direkt silahla karşıladılar adamları.
Mary? Uh, uh,
I heard you and your friends was around. I
okay. Where's, um, where's what's his name?
died.
Well, I'm sorry to hear that.
Yeah, me too. Me too. Happened a while ago. Pneumonia.
Bad business.
Sure.
So, uh, well, you, you've been... <clears throat> you've been made a widow and you come here looking for me, is that it?
No, ain't like that, Arthur.
Oh, okay.
Konu çok sakat ya. Ne desek yanlış anlaşılacağız şimdi.
Listen, Arthur, I...
Dur.
I'm... My family. I need your help.
You mean the family that always looked down on me? And you want me to help them?
It's my little brother, Jamie.
I always liked Jamie, at least compared to the rest of them.
Hmm. Peki. Ne yardımına ihtiyacın var acaba?
He's broken Daddy's heart.
Daddy has a heart.
Don't make me beg you, Arthur.
My money, my life, me. I wasn't good enough.
I'm sorry. We need your help real bad. Little Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order.
Good for him.
They're quite mad, Arthur. They'll kill him. You're the only person he'd listen to.
So, I'm too rough to marry into your family, but it's okay to ask me to help in saving your
Arthur'un da herhalde.
I'm sorry.
family.
I understand if you don't want to help me, but, but I think of you often.
Alttan alttan bir vuruyor yine ama herhalde. Çok da bir şey yapası yok sanki Arthur'un da.
Long time ago now.
I'm begging you, Arthur.
Bir kalbi kırılmış Arthur'un.
I say let Jamie live Jamie's life and not the nightmare that his daddy dreamed up for him.
Jamie's so innocent, Arthur. Please, Arthur, will you help me?
Üf, yardım edelim abi, ne olacak?
Where is it?
Ne olacak?
Somewhere out near Carmody Dell, I think. The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest. I just want him back, Arthur. If you find him, bring him to me at the station.
Tamam.
I'll see what I can do.
I'll owe you.
You already owe me.
İyi bir insan olmaktan zarar gelmez. Şimdi madem bu görevi aldık. Aha, biraz uzakmış lan. Neyse gideriz. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şurayı işaretle. Önümüzü kesmezler yine değil mi lan? Ulan dokuz dolarımız gitti bir de ya. O çok koydu bana. Zaten parayı zar zor kazanıyoruz. yüz seksen dolarımız var gerçi ama.
Yeah.
Dur, bu bıçak, bıçaktan bir şey olmaz, dur. Şimdi şuradan av tüfeği, dur şunu neyse bırakırız. Seri atış tüfeği, tamam. Şimdilik av tüfeğini alacağım elime. Yine de ben bir tüfekle gezeceğim. Yine ne olur ne olmaz. Güven olmuyor. Ama ortam şu an sakin gibi ya. Anladığım kadarıyla.
Yeah.
Şeyi merak ettim acaba. Ee, ne olurdu diye. Ne oldu lan, senin at ölmüş herhalde abla.
Oh, hey, you there!
Ee, acaba orada kadına reddet, kadına yardım etmeyi reddetseydim ne olurdu? Onu merak ettim. Çünkü sevdik mi tam severizin ikinci göreviydi sanırım o. Ve e, acaba reddetseydim başka bir görev var mı da arkasından? Onu merak ettim ya da neyse, bunu zaman gösterecek sanırım. Bir daha görev alıp alıp alamayacağımızı. Tamam, yeter herhalde oraya kadar bizim atın gücü ya. Koşsun.
Yeah.
Çok fazla e, mesafemiz kalmadı sanırsam. Ben orada bir çatışmanın döneceğini düşünüyorum ya. Ne olursa olsun. Oraya girmeden önce ben bir, bir şeyler atıştırsam iyi olacak. Aa, şuradanmış, dur dur.
Yep.
Oğlum dağın tepesinde ne işiniz var lan sizin?
Let's go, boy.
Dur bakalım. Tamam. Bir saniye. Um, bir saniye. İyileştirici. Bir içelim.
No less than the recent rediscovery of theology.
Gentlemen!
Shell of safety.
Ha, bu da üçüncü görevi oluyor direkt zaten. Anladım.
Safety.
Peki.
Shell of safety.
Şurada bir şey gördüm ya. Bunu bir... Neyse, lootlarız buraya daha sonra. Dur. Beyler selamünaleyküm.
<clears throat> uh, can I speak to the boy?
Shell of safety. Shell of safety.
Arthur?
Hello, son. Your sister is very worried.
The boy has chosen a path, sir. The path to truth.
Well, I mean, his sister just wants to speak with him.
Arthur, I've chosen a path.
Ne oluyor oğlum? Durun bir adam.
The boy has chosen a path.
Çocuğu salın lan bir.
He's chosen safety. What path have you chosen, sir?
Kankam.
I don't know about this nonsense. Let me speak to the boy.
Tut tut. Are you always this negative and antagonistic, sir?
Ne alakası var ya? Sal Allah için sal. Çocukla konuşacağım ya. Daha fazla kışkırtırsak konuşturmayacak zaten, belli bu.
I'm not a very cultured man. Forgive me, please.
<laughs> I am a fool for my God and a happy one, sir. I bless you. What do I dream about?
Tamam, sonra kutsarsın beni.
Who are my heroes?
Çocukla konuşabilir miyim? Üstünde kaplumbağalar var. Yaz.
I have no idea. Uh, turtles. Yeah, turtles. <laughs> Hey, you love turtles. I love them too. Turtles.
Um,
Mekan bayağı güzel yalnız.
Jamie knows the truth. But of course, you may speak with him.
Exactly. If your teachings are so great, what harm can I do?
I'm... I'm not... I'm not coming with you, Arthur!
Just come and speak with Mary, then make up your mind.
Leave me alone, Arthur!
Peki, anlaşıldı.
I didn't ask for your help!
İlla olacak yani bunlar, dur.
Damn it, we gotta do this the hard way.
Ee, şu bizim kementi kullanacak mıyız? Dur lan.
They're just using you, telling you what you want to hear.
What the hell do you know about it, Arthur?
Yeah.
This is none of your damn business!
Oğlum benim at yoruldu lan.
For Christ's sakes, Jamie, just hold up a minute.
Bekle biraz kendine gelsin.
I was doing just fine by myself.
Az daha koşturtalım bakalım. Kaybetmek iste- istemiyorum bir anda ama bizim at da şu an fazla bağırmaya başladı. Onu yakalarız illa sağda solda ya. Az daha toparlan oğlum. Bir tık daha dol. Enerjin tamam, hadi koş. Yakalarız bunu biz. Zaten gözümüzün önünde.
Sorry, mister.
Yeah. What are you gonna do, Jamie? Live the rest of your life in the mountains with those people?
They're my friends.
Kanka.
If you don't leave me alone, I'll shoot you.
Başka bir yerde hiç arkadaşın yok muydu ya?
I swear it.
What are you talking about? You ain't no killer.
You don't know who I am. Oh, jeez.
Dur dur bekle.
Shit. You damn lunatic.
Seni ben yakalarım. Lan tren. Lan dur lan, gerizekalı tren var.
Warn you, Arthur. I'm... I'm gonna... I don't want to live anymore.
Kid, just calm.
Ulan kaydı açmayı unutmuşuz ya, iyi mi?
Leave me alone.
Tamam şimdi açık. Minik. Aa, minik bir... Ha tamam, silah vurduk.
Now calm down.
Oğlum sen salak mısın?
Let's go see your sister.
Okay. Okay.
Yemin ederim bunların sülalesi var ya, sıkıntılı ha. Bunlarla
Have I been a terrible fool, Arthur?
konuşulmaz bile ya.
I don't know. I don't know enough about it. But one thing I do know, there ain't no shame in looking for a better world.
I missed you, Arthur.
<sighs> Ya neyse, minik bir kovalamaca oldu.
Are you and Mary sweet on one another again?
Onu kayda almayı unutmuşum.
That's all a long time ago, son.
Neyse seni bir ablan yanına bırakalım da.
Yep.
Yeter ulan.
Well, this wasn't how I thought today would turn out.
It's been a long time, Jamie Gillis. You were a kid last time I saw you. And didn't try to kill yourself.
You know, you taught me how to ride a horse.
Too well, apparently. Chelonia, though? Really? You'd fall for that?
Hayır, madem bu kadar çabuk ikna olacaksın, geri zekalı beni niye o kadar arkandan koşturtuyorsun?
They were very nice to me. They're decent.
I'm sure. Please tell me you didn't give them any money.
Dangalak seni ya.
Of course I did. They rely on charitable
Donations.
Jesus, Jamie, come on.
I just wanted to believe that there might be something good coming my way one day. Guess that's dead in the water.
With the turtle.
Shut up. All Father kept telling me was, you won't amount to anything. You're not enough of a man. I had to get away. I couldn't take it anymore.
Forgive me, but your father's a bully and a coward. Don't listen to him.
Hey, don't talk about him like that.
What do you want me to say, Jamie? He's a good father? Nice man?
He won't be happy I saw you.
Well, please send him my worst regards.
The thing is, he's right.
Bizim atın staminasını artırmak lazım ama ya. Nasıl bilmiyorum ama.
I'm not good at anything.
Come on, that ain't true. Tell me something you like.
Um, well, um,
Don't think too hard.
apples, I guess.
Apples?
Yeah, I love apples.
Okay. I was thinking more along the lines of carpentry or horses or something.
Neredeyiz oğlum biz? Ne kadar yolu gittik lan?
All right, you work in an orchard then.
By that token, you must really like shooting and robbing people.
I only like shooting young idiots who run away from me when I'm trying to help.
Father told me what you do.
I'm sure he did.
Hey, are you still with Dutch and what was his name?
Ne geldik herhalde. Şuradaki evlerde mi oturuyorlar bunlar?
H- Hester?
Hosea, yep, still the same, sort of.
Yanlış hatırlamıyorsam öyle.
And Annabelle and Bessie?
Oğlum bak e, delerim size ha.
I'm afraid they're dead.
Shit.
İki kişisiniz zaten, silah çekiyor yavşak orada.
Maybe Mary did make the right choice.
No doubt. But none of it is anything like the nonsense you read in the Here we are.
Ya istasyona getiriyorduk değil mi? Doğru.
She must be waiting inside.
Bizim atı bağlayalım şuraya da. Yürü lan. Dur şu.
You're nervous about seeing her, aren't you?
Tam Trevor gibi yürümüyor mu şu an Arthur?
Make it quick or I might run off again.
Oğlum seni bu sefer var ya topuklarından vururum ha. Dangalak seni.
Jamie! Jamie! Come home. Please, you've... Father's been very sad.
Father wouldn't know sadness if it died in his bed. But I'll come home for you.
My boy. My sweet boy. Come on. Oh, Arthur. Thank you. Thank you.
It's good to see you, Mary.
And you, Arthur. And you.
Nereye kaçıyorsunuz lan?
İyi, en azından görevimizi tam yaptık.
I've... You're... Oh, you'll never change. I know that.
Hadi gidin. Bir tane çocuğun peşinden koşuyoruz ya.
I feel like the luckiest man alive, and I feel like a fool. That woman confuses me and plays me for a fiddle like no one else alive. I trust I will not make a god-awful fool of myself once more, but somehow I imagine I shall.
Peki artık bu kadar olsun bu bölümde. Görev de tamamlandı.
I just want to get a drink.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.